Tık tık tık. Kapı mı? Hayır hayır pisicik. Çalan kapı değil. Çalan pencere. Şu an sizden bir isteğim var. Eğer evinizde varsa penceresiz bir oda, bu videoyu oradan izleyebilir misiniz? Pencerenin olmaması iyi bir şey ki evinizde öyle bir oda yoktur büyük ihtimalle. O zaman pencereleri kontrol edin. Çünkü o geldi. O geldi pisicikler. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emir'in hem yaramaz hem mutlu gecesi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber penceredeki adam iki oyununu oynayacağız pisicikler. En son bir oyunu oynamıştık, Chapter bir. Şu an Chapter ikideyiz. Pencereler kontrol edildiğine göre ben Start Game diyorum. Normal. Normal iyidir. Benim mod hep hep anormal. <laughs> Telefon çalıyor. Kimler var acaba? Karakterler değişti mi? <laughs> Ya anne tavşan bu mu? Hey anne tavşan. Mom Rabbit. Yaşlandın mı sen birazcık? Gözlerin bir düşmüş sanki. Gene yoruluyor. Çalışıyor tabii kadın. Hey Junior. Oğlumuz. Oğlumuz pisicikler. <laughs> Ne olmuş la bu Junior? Aa büyümüş. Junior büyümüş. Hey anne. Keçi sakalı mı o? Junior kendine gel, sen tavşansın. Tavşan sakalı yapacaksın. Evet, bir tavşan da keçi sakalı pisicikler. Hey anne diyor. Her şey yolunda mı Junior? Evet evet ben iyiyim. Moladaydım da anne. Birkaç dakikam var molanın bitmesine. İşime döneceğim. Seni aramak istedim. Hem Junior çalışıyor pisicikler. O artık büyümüş. Evine ekmek getiriyor. Ufacıktı lan en son gördüğümüzde. Onu saklamaya çalışıyorduk. Ben de moladayken sizi bir arayıp kontrol edeyim dedim. Sizi derken anne tavşan tek değil mi evde? Hop. Oh, thank you tatlım. Teşekkür ederim tatlım. Burada ikimiz de iyiyiz. Bak gene bir iki kişi pisicikler. Kim bu ikinci kişi? Yoksa Junior'ın karısı mı? Oo. Junior, he? Çantamda birkaç dolar fazla buldum ve yemek sipariş ettik, dedi anne tavşan. Birazdan gelir sanırım. Bu kadar uzun sürmemeli. Harika, harika. İkiniz keyfini çıkarın. Ee, anne, o zaman şu telefonu kapatıp işime geri dönsem iyi olacak. Bu gece buradan taşımam gereken bir sürü eşya var da. Ha, Junior taşımacı pisicikler, bir şeyi taşıyor eşya. Tam olarak anlayamadım ne olduğunu. Küçük hanıma merhaba dediğimi söyle. <laughs> Ya hayır. Junior senin çocuğun mu var, hem de kız. Hemen tanışmak istiyorum onunla. Tamam tatlım. Thank you, make you. Hadi kapatın gari. Yeter, çok konuştuk, çok konuştuk. Çok yazacak, kapat. Adrey. Adı Adrey mi? Hey, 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 hey. <laughs> Saçlara bak.
Bir dakika, saç mı o saç? Çok tatlı. Efendim büyük anne. Baban sana merhaba dedi. O hala çalışıyor mu? Yok, salıncakta sallanıyor Adre. <laughs> Çalışıyor tabii adam. Senin için. Hı hı. Çalışıyor. Mola sırasında bizi aradı. Hem sen ödevini bitirdin mi? Evet, bitirdim büyük anne. Güzel, bunu duymak iyi oldu. <laughs> Hayır, gene geldi. İyi de ortada daha kitap yok. Bir şey yok. Niye tak tak tak? Ha, yemek. Doğru ya, biz yemek siparişi verdik. Yemek sepeti. Değil mi? Odur ya. Kuryedir. Kurye. Hayda. Ha? Birinin kapıya çaldığına yemin edebilirim. Ben de duydum. Ben de duydum anne tavşan. Şey, gerçi sen anne değilsin artık, anneannesin. Büyük anne tavşan. Sen de duydun mu Audrey? Hı hı. Evet, gerçekten de kimse yok derken. Of. Evet pisicikler, burada büyük annenin o iç çekmesiyle anlıyoruz ki ve kitaptan da anlıyoruz ki penceredeki adam geri döndü. Audrey, o geri döndü. Bir dakika, Audrey onun kim olduğunu biliyor mu? Aa, gerçekten de biliyor. Kesinlikle sinir bozucu değil mi? Ya Audrey, sen nereden biliyorsun penceredeki adamı? Büyükanne tavşan ne diyor? Benim gibi kötü İngilizce konuşmanı istemiyorum diyor. Ne, ne, ne alaka? Ya o geri dönmüş geri. Sen burada çocuğun İngilizcesiyle uğraşıyorsun. Bırak daha çocuk öğrenir. Konuya mı odaklansan büyükanne tavşan? He? Konu, konumuz penceredeki adam. Bak korkudan içim sesim içime kaçtı. İçim sesime kaçtı. <laughs> Evet. Oh pisicikler. O geri geldi. Kitabı alma işte. O kitap lanetli kitap. <laughs> Adrey'in tipi çok güzel ya. Bu sefer kitabı birlikte inceleyeceğiz. Tamam mı? Adrey, bu kitaba dikkatini vermeni istiyorum çocuk. Baban ve ben her zaman senin yanında olamayız. O yüzden bunu nasıl yapacağını, bununla nasıl mücadele edeceğini öğrenmen gerekiyor. Hem pisicikler, büyükanne tavşan şu an çocuğa penceredeki adamla nasıl mücadele edebileceğini öğretmeye çalışıyor. Güzel. An anladım büyük anne. E, çocuk da zeki bir şeye benziyor bu arada ve işte geldik kitaba pisicikler. Şimdi ben bunları Türkçe'ye çevireceğim, okuyacağım. Huh! Zaman geçebilir. Mevsimler değişebilir. Biliyoruz ki hiçbir şey aynı kalamaz. Ama yine de penceredeki adam oyununu oynamaya devam ediyor. Aradan otuz yirmi yıl sonra hala pisicikler demek istiyor ki penceredeki adam tekrardan oyun arkadaşı arıyor kendine. Buradan ben bunu çıkardım. Diğer sayfaya geçelim. Çünkü en basit isteği, onun istediği tek şey bitmeyen arayışında bu karanlık sokaklarda musallat oldu. Ne demek istedi acaba? <laughs> Uzakta kal. Aksi takdirde kesinlikle en kötü olan bir kaderle karşılaşacaksınız.
Ve tak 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 gene kitap okurken tak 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 dedi. Birinin penceresine hafifçe vurmak her zaman onun habercisi olmuştur. Yani demek istiyor ki eğer tak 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 sesleri duyarsanız pencereden, penceredeki adam gelmiştir. Nereden? Pencereden. Pencereden. Bu yüzden önümüzdeki beş dakikayı akıllıca kullanın. Yoksa kendinizi aniden tehlikeye atmış olursunuz. Pisicikler. Başlıyoruz galiba. Hadi bit gari kitap. Okulda bu kadar kitap okumadım ya. Şimdi dikkatli olun ve acele edin. Çünkü kaybedecek zamanınız yok. Hobilik. Evet, kitap bitti sonunda pisicikler. Oh. Ama eksik sayfalar mı var? What? Audrey, sen eksik sayfaları gördün mü bebeğim? Ululu, ne, ne malul malul bakıyorsun bana öyle. Pisicikler, eksik sayfalar varmış. Bunlar evin etrafında mı? Ah. Evet, önce etkileşime geçebileceğim eşyalara bir bakayım. Oy! Panjuru açtım. Geri kapatamıyor muyum? Hmm, tabak, peçete, çöp... Ay! <laughs> Bir an kendimi gördüm. Ah! Ana! Harbiden de eksik parça var pisicik. Tamam, o zaman ben bu eksik parçaları arıyorum Audrey. Sen de uslu uslu dur burada, tamam mı? Evet, bakalım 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 evin... Aha, televizyonun üstünde hobilik. Şurası açılıyor mu? Tam orada yok. Kapatalım şimdilik de. Evet pisicikler, bu eksik parçaları bulmak bana şeyi hatırlattı. The Baby in Yellow'da. A. A. Dışarı çıkabiliyor muyum? Ah, iyiymiş. Ne diyordum ben pisicikler? Bu eksik kağıt parçalarını aramak bana The Baby in Yellow'da eksik müzik nota kağıtlarını aramayı şey yaptırdı. Andırdı. <laughs> Andırdı. Andımız mı? Şey mi dostum? Yine yangınlar, <laughs> yine ben. Evet, bir eksik parça daha bulduk pisicikler. Buralar galiba aynen kapalı. Kapalı. Neyse, ben merakımız gitsin diye gene baktım da. Evet, etkileşime geçebileceğim başka bir şey yok dışarıda. Pisicikler, hemen eve gidiyorum. Eve gidiyorum çünkü Audrey orada. Kapıyı kapattık. Audrey? A- Audrey, he tamam. Sevimli şey seni. Seninle konuşabiliyor muyum? Audrey, beni dinlemene ihtiyacım var evlat. Bu olduğunda yapmamız gereken ilk şey nedir? Aa! Bu çok önemli Audrey. Bunu bildiğini biliyorum tatlım. Ee, sayfalar mı? Saklanmadan önce sayfaları bulup kitaba koymak gerekiyor büyük anne. Çünkü adam sinirlendi ve onları parçalamış sinirlenip. Doğru, doğru. İşte bu benim küçük tatlı, akıllı şeyim benim. Eksik sayfaları aramaya devam ediyorum pislikler. Bu arada evi de hem gezmiş olurum. Oo. Saatimiz yedi elli yedi. Lamba açılıyor mu? Hmm, hobilik. İki tane. Aynı anda bulduk bir odada pisicikler. Burası galiba evet. Audrey'in yatağı. Ay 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 açıl. Burası neresi? Ha, çamaşırları yıkadığı yer galiba pisicik. Okey.
Hmm, bu ne bu ne bu ne bu ne? Tebrikler. otuz sekiz yaşı. otuz sekiz yaşından sonra emekli olmuşum ben galiba. Beni tebrik ediyorlar. Çalıştım pizzacı. Pizzacı hatırlarsanız biz pizzacıda çalışıyorduk. Burada kirli sepeti var. Orada da yok kağıt. Nerede bu kağıtlar? Bitti mi acaba ya? Hepsini topladım mı? Şurada iki tane daha oda var. Aha. Lavaboda ne iş var be ben? <laughs> Kendimi görüyorum. <laughs> Bu güzel. Bak bu çok hoşuma gidiyor oyunlarda aynada kendimi görmek. Çünkü gerçek hayatta aynaya bakınca pek mutlu olmuyorum. Kendimi o kadar güzel bulmuyorum. Hı. Evet burası... Bu ne? Burada bir şey yok mu pisici? Karanlık bir oda. Hmm. Saklanmak için ideal bir yer gibi duruyor pisicik. Ben bütün kağıtları buldum ama düşünüyorum. Bakalım. Hobilik. Evet. Kitabın eksik sayfalarını bulduk ve yerine koyduk pisicikler. Şimdi okuyalım ve bakalım penceredeki adam ne yapacak bize. İlk sayfada diyor ki pisicikler, penceredeki adam önce giysilerin yıkandığı yere bakar. He, hani böyle o kazan gibi, küvet gibi bir şey vardı ya böyle tam arada. İlk önce oraya bakacakmış pisicikler. Aklımızı attık. Beyin bedava, attım kafaya, attım hafızaya. İkinci olarak ise o daha demin hani dedim ya saklanmak için çok ideal bir yer diye. Heh, o boş odaya bakacakmış, yani oraya asla saklanmayacağız pisicikler. Hobilik. Üçüncü olarak yiyeceklerin depolandığı yer mi? Anam. Dur, dur daha okuyordum. Daha okuyordum penceredeki adam lütfen. Daha ben saklanmadım bile. <laughs> Hayır, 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 hayır. Çok hızlı. Oha. Ta dışarıdan, dış kapıdan geliyor. Oo. Gene, gene bir kapı kırma huyum var bak penceredeki adam. Sonunda kendime bir arkadaş buldum. Bir arkadaş değil, iki, iki tane buldum. İkimiz de saklanamadık ki. Ama büyük anneyi tercih etti pisicikler. Penceredeki adam. Evet, yakalandık. Anam, a, Junior geldi. Hey anne, kapı neden açık? Merhaba. Audrey? Audrey, ne oldu? Büyük annen nerede? Audrey hadi. Benimle konuş. Ne oldu? Ve Junior kitabı görür yıllar yıllar sonra. Evet pisicikler, eğer penceredeki adama büyük anne yakalansaydı nasıl bir son olurdu? Şu an bunu izledik. Daha birçok son var. Mesela Audrey yakalanacak. Şimdi isterseniz bu sonları yapalım ve kitabı benim çok hızlı okumam gerekiyor. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum <laughs> pisicik. Tamam pisicikler, önce hemen eksik sayfaları bul hobilik. Bu arada sayfaların yeri değişiyor mu? Yapma ama come on. Dolabın içine bak. Açıl açıl. Hey, hey. Şimdi onunla konuşmak sırası değil. Dışarı çıkma. Aa, burada, aa, burada kiler var, depo gibi. Tamam, hem yerlerini ezberleyelim pisicikler. Çok hızlı olmam gerekiyor.
Evet, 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 dışarı çık. Aşağıda mıydı kağıdın parçasının biri? Değil mi? Öyle hatırlıyorum. Oo, bilik. Çık yukarı, çık yukarı, çık yukarı. Zamana karşı savaşıyoruz. Pisicik beş dakikamız var. Oo, bilik. Tamamdır. Şimdi diğer odalara girelim. Anam. Ya şurayı aç. Heh. Hobilik. Burada normal iki tane yok muydu? Evet, demek ki anlıyoruz ki yerleri değişiyor kağıtların. Burada bir şey yok. Hop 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 hop. Her defasında neden değişiyor bu kağıtların yeri acaba? Buraya saklanabiliyoruz bu arada. Banyo. Burada bir şey yok. E, bütün kağıtları bulmam... Bütün kağıtları bulmadım galiba. Ha, şuraya bakmadık, şuraya bakma, bakmadık. Evet, bir tane de orada var. Bir de şuraya bakalım. Tamam, bence bulduk ya. Hobilik. Ah, e, yes. Hadi bakalım. Pisicikler önce lavabonun altına bakacakmış. Ondan sonra da nereye bakacak? Ayna. Aynanın olduğu yer. Aynanın altına bakacakmış. Banyoda yani. Sonra evet, lavabonun altı, aynanın altı unutmayın. Uyuduğumuz yere bakacak. Başka iki tane kaldı hadi. Kirli giysilerin saklandığı yer. Ay, kirli giysilerin konduğu yer. Saklanmak. Evet, kafamda saklanmak olunca. Bir de bir de eğlence olarak izlediğimiz kutunun altına mı? Televizyondan mı bahsediyor? Başka var mı? Yok. Tamam, okey. Ee, neresi dedi? Junior, beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Buzdolabı demedi. Buzdolabına gir. Gir gir çabuk gir dedim şuraya. Çabuk gir. Ya. Heh, girdi tamam. Ee, televizyon altı olmaz. Uyum, uyuma yeri olmaz. Çamaşırların yıkandı, yıkanacağı yer demedi değil mi? Aynen. Kirli sepet dedi. Çamaşırların yıkanacağı yer demedi. Ben de buraya giriyorum. <laughs> Bismillah. Evet, şu an gelebilirsin penceredeki adam ve geliyor. Son anda saklandık. Evet pisicikler, şu an tüm nefesler tutuldu. Minnak kedi kalplerimiz güm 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 atıyor. Penceredeki adam dış kapıdan apartmana giriş yapıyor. Apartmandan hızlıca koşuyor. Neden bu kadar hızlı bilmiyorum ve kapıyı kıracak. Evet, kapı, kapı kıracak yani o mecbur. Evet, önce lavabonun altına bakacaktı. Kitapta yazdığı gibi baktı. Bulamadı galiba. Lan orayı keşke açık bırakmasaydım ya. Buzdolabına bakacak mıydı? Ha? <laughs> Yapma be. Evet, bu da yeni bir son pisicikler. Adre yakalanınca bakalım ne olacak. Ve Junior gecenin bir saatinde beklenmedik bir telefon alır evden. Garip garip sesler duymaya başlar. Ve birkaç dakika sonra hat kesilir. Oh, oh, oh. Junior şu an panik içinde eve mi gidiyor? Ne olacak çok merak ettim. Bu da yeni bir son pisicikler.
Okey, okey, okey. Pisicikler, artık saklanmanın zamanı geldi. Ha, şu kitabı benim daha hızlı okuyup bitirmem gerekiyor. Ya ama daha demin buzdolabı yazmıyordu kitapta pisicik. Tamam, buzdolabı, buzdolabı, bir buzdolabı, iki, iki şey, e, yatak odası, yatak odası, yatak odası, yatağın altı yani. Üç, boş oda, boş oda. Dört, dört lavabo, lavabo pisicikler. Beş ile altı kaldı. E, a- ayna, ayna, tamam, aynanın altı. Son olarak da banyo falan diyor pisicikler. Bir panik oldum ben gene. Şimdi e, buzdolabının kapağını kapat. Şurayı kapat. Burası olmaz. Burası televizyon. Televizyon gel. Gel gel gel. Televizyon yoktu. Gel gel. Koş buraya koş. Come on. Adre, Adre lan gelsene buraya Adrey. Delirtme beni. Follow me. Takip et. Gel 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 bebeğim gel, sakin. Sen buraya gir. Evet tamam. Tamam. Adrey kesinlikle yakalanmayacak. Onu hallettik. Sıra bende. Saatimiz kaç? yedi elli altı. Ee, burası olmaz. Burası olmaz. Burası, burası olabilir mi? Hmm. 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 Şu kapıyı kapatsana Gaffur. Tamam, kapıyı kapattık. Televizyonun altı. Ee, şey var orada, Adrey var. Sakin ol. Şurayı kapat. Oraya kesinlikle gelecek. Çamaşırların yıkandığı yer var mıydı? Yatak odası vardı. Boş oda vardı. Banyo vardı. Çamaşırların yıkandığı yer yoktu sanki ya. Ha pisicik? Var mıydı? Yoktu be. Evet, ben bu kazana giriyorum. Cadı kazanı değil. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şu an aşırı aşırı heyecanlıyım. Aşırı stresliyim. Tamam, kendine gel Gaffur. Kendine gel. Bence okey, bitti bence. Saklandık. Evet. İlk nereye baktı? Lavabonun altına baktı. Orada kimse yok ki. Ya televizyonun altına bakmayacaktı ki. Kitapta öyle bir şey yazmıyordu. Ben mi yanlış okuyorum bu kitabı? <laughs> Panik yapıyorum. Pisicikler, panik yapıyorum. Panik. Hep o yüzden. Şimdi daha böyle stressiz, daha sakin, relax bir şekilde. Ve önce hemen kağıt parçalarını bulayım. Sen de hiç hiç yardım etme. Kuyruğun nerede senin? Bir de tavşan olacaksın. <laughs> Her yere bak. Kapıları kapat ama bakarken hobilik. Evet, güzel. Şuraya bakalım. Tamam, yok. Hemen kapıyı kapat. Sanki bir yerde gördüm. Bir yerde gördüm sanki. Neyse. Aha, yerde var. Bir de şurada var. Tamam, güzel. Nice. Bu sefer yapacağız be pisicik. Onu hallettik. Şurayı kapatalım. Heh, orayı kapatalım. Buraya baktık mı?
Hobilik. İçine bak, yok. Aha aha yere yere düşmüş. Son iki oda kaldı. Biri burada. Tamam, bence bu kadar ya. Evet, bakalım şimdi nerelere gelecekmiş penceredeki adam. Hemen bakalım. Bir. Buzdolabı. İki. Lavabonun altı. Üç. Yatağın altı. Dört. Kutuların olduğu yer. Devam edelim pisicikler. Hmm, ne diyor? Ee, boş oda. Boş oda. Boş oda. Ve son olarak da kirli kıyafetlerin olduğu yer. Şimdi e, televizyon denmedi. Buraya gel. Buraya gel evladım benim, buraya gel. Televizyon denmedi. Hadi umarım bu sefer hallederiz. Evet. Tamam, Adre'yi buraya sakladık çocuğu pisicikler. Biz nereye saklanacağız? Kutu, kutuların olduğu yer olmaz. Boş oda olmaz. Saatimiz kaç? Olmaz. <laughs> Saatimiz kaç? Olmaz, evet. Çamaşır. Çamaşırları yıkadığım yer. Şurada... Bu ne? Ha, şurada bir şey daha var ama. Pisicikler, çamaşırları yıkadığım yer galiba yoktu. Oraya mı saklansak? Hadi gidelim ya. Hadi hadi gidelim. Bakalım bu sefer ne olacak. Aha, geldi. İlk olarak nereye bakıyor? La Aa, buzdolabı. Tamam bak, kitapta vardı buzdolabı. Evet, güzel. Orada bulamayacak kimseyi. Hadi bakalım. İkinci olarak lavabonun altı, dolap. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Hadi böyle gidelim be. Ha, penceredeki adam nereye gidiyorsun? Aman bir an beni gördü sandım lan. Tamam, yatağın altı kitapta yazıyordu. Bak kitaba bu sefer uyuyor. Bak penceredeki adam, sevdim seni. Evet, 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 evet. Kutuların olduğu oda boş, boş. Orada da kimse yok. Ben yokum. Adrey de yok. Kutular var. İster misin boş kutu? Belki içinden Boxy Boo çıkar. Hu hu. Şimdi nereye? Nereye? O kadar dalga geçtim. Dalga geçtim. Boş oda. Boş oda. Bomboş. Bomboş. Kimse yok ki orada. Hadi bitsin artık. Lütfen. Hadi. Hadi. Hayır ha. Tamam, bu kirli sepete. Orada kimse yok. Ama istersen senin içine atıp sonra da yıkayabilirim. Çünkü sen kirlendin. Kirlisin. Bitti. Bitti be. Uf, sonunda be. Hadi sana güle güle elveda. Bitti. Bitti, pisicik bulamadı. <laughs> Şu an çok mutluyum. Zor zor oyundu ya ama bir tık böyle sakinlik, relax, panik yapmamak. Penceredeki adamla mücadele, penceredeki adamla mücadele de çok önemli pisicikler. Evet. Oyun burada bitti. Benimle ve büyük annemle uğraşacağını mı sandın sen? Penceredeki adam. Hey Adrey, kendine gel, kendine gel. <laughs> Adrey, Adrey. La yürek mi yedin? Tavşan yürek eti yer mi bu arada? Ne yüreği? At yüreği. <laughs> Gene tak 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 dedi. Hemen de kaçtı. Anam o ne lan?
Bu ne? Adrey tatlım, korkmana gerek yok. Sadece sipariş ettiğimiz paket servisi gelmiş. Adrey, hey çocuk buraya gel. Acıkmadın mı? Ve mutlu son, Adrey ile büyük anne yemeklerini yer. Baba Junior ise akşam işi bitince eve gelir. Çocuğu Adrey çoktan uyumuştur. O yüzden odasına gider, üstünü örter, onu öper ve kendi de yatar, uyur. Sabah erkenden işe gider. Ah ulan Junior, çok çalışıyorsun. Geçenki bölümde annesi çok çalışıyordu. Bu bölümde de Junior çok çalışıyor pisicikler. Evet, penceredeki adamı alt ettik ölüm listemize. Tekrardan penceredeki adamı ekleyebildik. Gerçi o kaçtı. Tam ekleyemedik. Gene gelecek gibi pisicikler. Chapter üçte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yes, yeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.